Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz. Umarım hepimiz için mutlu, sağlıklı ve bol kazançlı güzel bir gün olmuştur. Sizlerin de bildiği gibi hafta sonu kur korumalı mevduat sisteminin kaldırılması ile ilgili bir haber yayınlanmıştı. Biraz internette araştırma yaptığımızda piyasaların bunu negatif algılayacağını, öldük bittik diyenleri bile görmüştüm. Ancak benim yorumum, piyasalar açılışta negatif açılsa da daha sonrasında ya da bugün için negatif kalsa da daha sonrasında hızlı bir şekilde kendini toparlayacak demiştim ki de öyle de oldu. Bugün sabah açılışta negatif bir güne başladığımız havasını hissettirdiler. Daha sonrasında endeks hızlı bir şekilde yukarı yönlü hareketlerine devam etti. Çıkışını sürdürmeye devam etti. Gelin isterseniz bir bakalım endeks tarafına. Bugün neler yaşamışız? Bizim dikkat etmemiz gereken noktalar neydi? Endeks TL grafiğini açıp hep birlikte bunu bir yorumlamaya çalışalım. Bizim endeks grafiğini açtığımızda aşağıda 7311 seviyesinde çok güzel bir desteğimizin olduğunu söylemiştim. Yukarıda ise 7638 seviyesinde güzel bir direncimiz vardı. Bu direnç kırıldı. Çünkü endeks yukarı yönlü kapanışını yaptı. Bugünkü kapanışımızı 7796 seviyesinde yaparak 7638 seviyesindeki direnci kırmış olduk. Şimdi sırada bizi bekleyecek olan direnç noktamız 7872 seviyesi. Bu seviyeye dikkat edeceğiz. 7872 seviyesinin üzerinde ise 8000 seviyelerine merhaba diyebiliriz. Peki geri çekilmelerde ne yapacağız? 7638 seviyesi artık bizim için kuvvetli bir destek noktası. Şimdi çok kısa bir noktaya değinmek istiyorum. Diyebilirsiniz ki destek ve direnç noktalarımız biraz daha farklıydı daha önceki yayınlarımızda. Evet, haklısınız, biraz daha farklıydı çünkü 4 saatlik grafiklerde bakıyordum ama şu an günlük grafiklerde bakıyorum. Bunu özellikle belirtmek istedim arkadaşlar. Bu konuya özellikle dikkat edin lütfen. Bir de piyasadaki olumsuz haberlerden etkilenenler oldu sanırım. Bugün yorumları okuduğumda bunları görüyorum. Ne yapacağız, ne edeceğiz? Bize bir yol gösterin gibi yatırım tavsiyesi vermek bir suçtur. Ben size şöyle yapın diyemem. Ben sadece piyasayı yorumlarım. Siz karar verirsiniz. Elimden geldiği kadar, dilimin döndüğü kadar size yol gösterici olmaya çalışıyorum. Lütfen bu konuda da beni anlayın. Size alın ya da satın tavsiyesinde bulunamam maalesef arkadaşlar. Sadece şu noktalara dikkat edin gibi kelimeleri, cümleleri kullanabilirim. Bunları da destek ve direnç noktalarını söyleyerek yapabilirim. Bu noktadan sonra tamamen sizin kendi kararınızı alıp satım yapmanız gerekiyor. Hiç kimse sizin portföyünüzü yönetemez çünkü bu bir suçtur. Şimdi tekrar konumuza dönelim. Bir de endeks dolar grafiğini hızlıca bir bakalım, yorumlamaya çalışalım. Endeks dolar grafiğine baktığımızda bizim yukarıda 288 seviyesi güzel bir direnç noktası demiştik ve o noktaya küçük bir iğne atmışız. Oradan geri dönmüşüz. Neredeyse 288 dolar seviyesine gelmişiz. Şimdi bizim burada dikkat edeceğimiz nokta 288 dolar seviyesinin üzerine çıkabilecek miyiz? Çıktığımızda orada kalıcılık yani kapanış yapabilecek miyiz? Bu noktaya dikkat edeceğiz. Aşağıda geldiğimizde 281 dolar seviyesi bizim için önemli bir destek noktası. Daha da aşağıda 277 dolar ve 274 dolar seviyelerine dikkat edeceğiz. Dolar grafiğine bakıyorsak eğer endekste. Şimdi dolara bir bakalım. Dolar bugün gün içinde ne yapmış? Dolara baktığımızda bizim yukarıdaki hedefimiz 28 dolar seviyesiydi ilk etapta. Buradaki filamanın hedefiydi bu. Şu an yukarı yönlü hareketini küçük küçük de olsa devam ettirdiğini görüyoruz. Bakalım ilerleyen günlerde dolar hedefimize ulaşacak mı? Ki ben bu durumda, bu ortamda doların rahatlıkla bu hedefleri görebileceğini düşünüyorum. Gram altına bir bakalım. Gram altında bizim aşağıda 1638 seviyesinde bir desteğimiz vardı. Oraya yakın bir yere iğne atmış ama yukarı yönlü hareketini şu an sürdürüyor gram altın. Yukarıda ise bizim dikkat edeceğimiz ilk nokta 1669 seviyesi ve orta vade bizim beklentimiz neydi? Gram altında 1802 lira seviyesiydi. Bu noktalara da dikkat edin lütfen. Şimdi hızlıca sabahki vermiş olduğum, analizini yapmış olduğum hisselere bir bakacağım ve daha sonra Hektaş, Sasa ve Aselsan'la ilgili görüşlerimi bildireceğim. İlk yorumladığımız hissemiz GESAN'dı. GESAN'a baktığımızda bizim şurada bir trendimiz vardı. Bakalım trendin alt noktası ne demiştik? Yaklaşık 88 seviyeleriydi. Bu seviyeye dikkat edeceğiz demiştik. Neredeyse o seviyeye yaklaşıp oradan geri döndüğünü görüyoruz zaten. Yukarıda ise bizim dikkat edeceğimiz ilk seviyemiz, direnç seviyemiz 105 seviyesi. Bu seviyeye dikkat edeceğiz. Bu seviyenin üzerinde kalıcı kapanışlar yaparsak yukarıda bizi 149 seviyesinin beklediğini söyleyebilirim. Ayrıca GESAN'ın bilançosu geldi. Bir göz attım. Gayet hoş duruyor. Zaten söylemiştim. GESAN'dan ben iyi bir bilanço bekliyorum demiştim. Arçelik'e bir bakalım. Arçelik'e baktığımızda bizim aşağıda 150 seviyesi bizim için kuvvetli bir destek noktasıydı. Baktığımızda bugünün en düşüğünü 149 seviyesini görmüş. Yani oraya küçük bir iğne atmış ama bizim yükselen trend içerisinde kalmayı başarmış Arçelik ve yukarıda 160 seviyesinde bir kapanış yapmışız. Şimdi bizim dikkat edeceğimiz nokta yukarıda 164 seviyesi. 164 seviyesinin üzerine çıktığımızda yükseliş trendinin, yani bu bandın üzerine kendisini atarak yukarılarda çok güzel rakamları konuşacağımızı söyleyebilirim Arçelik'te. Alarko'ya bir bakalım. Alarko benim her zaman çok beğendiğim hisse olduğunu söylemiştim. Hatta en çok beğendiğim hisselerin ilk 5'inde yer aldığını söyleyebilirim Alarko için. Alarko'da bizim 126 seviyesinde bir direncimiz vardı. Bugün o direncin üzerine çıktık ve orada bir kalıcı kapanış yaptık. Şu an 133 seviyesindeyiz ve artık 126 seviyesi bizim için bir destek noktası halini almış durumda. Yukarıya baktığımızda yarın için bizim yukarıda dikkat edeceğimiz noktalar neler derseniz 136, 137 seviyesine buralarda dikkat edebiliriz. 136, 137 civarlarında bir dirençle karşılaşabiliriz Alarko'da. Yukarıda ise bizi bekleyen hedefimiz yaklaşık 155 lira seviyesi diyebilirim Alarko'da. Tabii ki aşağıda yine 126 seviyesi artık bizim için önemli bir destek. Burayı unutmuyoruz lütfen.
Şimdi Froto'ya bakalım. Froto'yu da dün yorumlamıştık yine. 883 lira seviyesine dikkat edeceğiz demiştik. O seviyenin altına bir iğne atmışız ama yukarıda kalıcı bir kapanış yapmışız. Yani 883 seviyesi hala bizim için önemli bir destek noktası. Bizim ilk etapta burada 928 seviyesini geçtikten sonra 986 seviyesine dikkat etmemiz gerekiyor. Peki bizim yukarıdaki hedefimiz neydi? Onu da bir hatırlayalım. Keyifler yerine gelsin. 1079 lira seviyesi. Şimdi Hektaş, Sasa ve Aselsan'a bir bakalım. Hektaş'ın grafiğini açtığımızda bizim yukarıda 27.84 seviyesinde bir destek noktamız vardı. Hektaş'ı biz yaklaşık 10 gün öncesinde yorumladığımızda burada bir destek noktamız vardı. Bu kırıldı. Aşağı yönlü bir kapanış yapıldı. Ancak bugün gayet güzeldi. Hektaş'ın performansını sevdim. Bakalım 27.84 bizim için şu an direnç noktası. Bu direnç noktasını geçebilecek miyiz? Biraz daha grafiğimi daralttığımda zaten şuralarda küçük bir evet destek noktasının olduğunu da söyleyebilirim. Yani 25.96 26 seviyelerinde de şurada küçük bir destek noktamız varmış. Buradan da geri dönmüş zaten. Şimdi bakalım Hektaş önümüzdeki günlerde 27.84 direnç noktasını geçecek mi? Daha sonrasında 29 seviyelerini konuşabiliriz. Şimdi de Sasa'ya bakalım. Sasa'nın da bilançosu zarar gelmişti Hektaş gibi. O da düşüşünü sürdürüyordu. Hatta dediğim gibi çeşitli internet kanallarına baktığımda Sasa bitti, öldü diyenler vardı. Hayır arkadaşlar, böyle bir şey yok. Sasa'nın ilk bilançosunun geldiği günde size zaten yorumlamıştım. Bunlar endeksin sağlam şirketleri. Bunlarla ilgili öldü bitti diyenlere lütfen çok da itibar etmeyin. Evet, düşüşler olabilir. Hiçbir şey sonsuza kadar yükselmez ama şunu unutmayalım. Hiçbir şey sonsuza kadar da düşmez. Sasa'ya baktığımızda 54.65 seviyesi bizim için kuvvetli bir destek noktasıydı. Bu kırıldı. Aşağıda kapanışlar yaptık ve dedik ki 54.65 artık bizim için bir direnç noktası. Şu an baktığımızda bu direnç noktasını kırmış. Yukarıda 54.90 seviyesiyle gün kapanışını yapmışız. Bizim için artık 54.65 bir destek noktası. Bakın aşağı iğne atabilir. Bu iğneleri saymıyoruz. Ben artık günlük grafiklerden bakmak istiyorum biraz daha hisse senetlerine ve endeks grafiğine. Aşağı iğne atabilir ama bizim için gün kapanışı önemli. Gün kapanışına baktığımızda eğer bizim destek veya direnç noktalarımızın üzerinde kapatıyorsa biz onu öngöreceğiz. Aselsan'a baktığımızda Aselsan bilançosunda kar açıklamıştı ama piyasa beklentilerinin altında kalmıştı açıklamış olduğu kar. Tabii ki de bu bize bir düşüş getirdi. Bizim Aselsan'da Yorumladığımızda aşağıda 74.10 seviyesi bizim için önemli bir destek konumundaydı ama bu desteği kırmıştı. Şimdi ise o desteğin üzerine çıkmaya çalışıyor. Şu an o destek noktası bizim için artık bir direnç. 74.10 seviyesinin üzerine çıkmaya çalışıyor. Bu seviyenin üzerine bir iğne atmış olsa da kalıcılık sağlayamamış. 73.85'te gün kapanışını yapmışız biz Aselsan'da. Öncelikle 74.10 seviyesine dikkat edeceğiz. Daha sonra bu filamanın içerisine girebilmesi için şurada küçük bir ara direncimiz olacak. Bu da yaklaşık 74.80 seviyelerine denk geliyor. Bundan sonra tekrar filamanın içerisindeki hareketine devam edebilecek mi? Ben edebileceğini düşünüyorum. Eğer endeks tarafında çok büyük sıkıntı olmazsa. Yukarıdaki hedefimiz de bizim 102.8 seviyesi. Benim bugünkü aktaracaklarım bu kadar. Umarım bizim için sağlıklı ve mutlu, bol kazançlı günler devam eder. Hepimiz çok mutlu günler yaşarız. Çok güzel paralar kazanırız diyorum. Kendinize bir sonraki yayında görüşünceye kadar çok iyi bakın. Hoşça kalın.